Beşiktaş'a geldik. Yıldız Korusu'na çıkıyoruz. Bakalım Yıldız Korusu'nda neler var neler yok. Yıllardan beri buraya gelirim ama Yıldız Korusu'na yüksek diye çıkmamıştım ama bugün çıkıyoruz. Vlog başladı. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Yıldız Korusu'na giriş yaptık. Yeşillik daha. Girişi burada. Yokuştan yukarı doğru çıkıyoruz. Zaten zamanında da böyle işte yokuşlar olduğu için gelmemiştim ama gelmek de lazım. Yukarı çıkıyoruz. Yıldız Korusu'ndan şöyle etrafı gösterelim. Yokuştan yukarı çıkıyoruz. Yokuş nasıl?
Güzelmiş. Çok güzeller her yer.
Değil mi?
Evet.
Şöyle etrafı gösterelim. Yıldız Korusu. Temiz hava var. Biz de yokuştan yukarı doğru çıkıyoruz. Yokuşumuz bu arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım neler var neler yok. Yokuştan yukarı çıktık. Park alanı var. Şurada dinlenelim. Yorulduk biraz. Sessizlik, huzur, doğayla iç içesin. Kır kahve sosyal tesisleri var burada. Yukarı doğru çıktık. Burada ne var? Malta Köşkü, Yeşil Sera, Çadır Köşkü. Malta Köşkü'ne doğru gidelim. Çok büyük ve çok güzel. Yıldız Korusu. Burası kapalı galiba. Şu ağacı çok sevdim. Çok güzel. Maşallah. Kaymayalım bakalım, buradan geçelim. Challenge yapıyoruz.
Yavaş dikkat et.
Normal yoldan geçmedik. Buradan geçiyoruz. Yavaş yavaş gel canım benim. Düşmeyelim. Elimi tut. Gel bakalım. Bakalım burada ne var. Oo, kayıyordu, az kaldı. Az kaldı.
Geç geç sen geç, ben geçerim.
Ama yolu bulduk arkadaşlar.
Merdivenler var burada.
Merdivenlerden gelmiyorsun. Buradan geliyorsun Bekir. Olacak şimdi. Hmm. Şimdi bakalım. Oo. İşte aksiyonumuzu bulduk. Çok güzel. Yıldız Korusu'na arkadaşlar gelin. Beşiktaş'ta Ortaköy arasında. Böyle geliyoruz arkadaşlar.
Canım benim. Çok tatlı bir şey. Oturma yeri var burada.
Aa, burada yeri varmış.
Otururuz burada.
Biz bu taraftan geldik.
Yol var. Şöyle. Şurada oturabiliriz biraz. Şuradan çıkıp şu manzarayı görmemiz lazım. Yerimizi aldık arkadaşlar. Oturuyoruz. Manzaramız böyle. Tirane kınayı yet. Şöyle manzaramızı çekelim. Çıkması biraz zor ama inmesi tabii ki arkadaşlar çok kolay. Orman havası temiz. Yeşillik, doğa çok güzel. Şöyle aşağı doğru gidiyoruz. Etrafı gezdik, dolaştık. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Gezmemize devam ediyoruz. Yıldız Korusu'ndan Kız Kulesi'ne çekiyoruz. Daha da çekebiliriz. Evet, Üsküdar karşı tarafta tabii ki. Biz böyle devam ediyoruz. Saklı Şelale'ye doğru iniyoruz. Saklı Şelale'yi bulduk arkadaşlar. İdare eder tabii ki. Göstermelik de olsa güzel bir yer. Alt tarafta maşallah çok büyük ama gerçekten Yıldız Korusu çok büyük. Yoruluyorsun biraz ama değiyor. Yıldız Korusu'ndan arkadaşlar çıkıyoruz. Çok güzeldi. İyi eğlendik, gezdik, dolaştık. Yıldız Korusu nasıldı canım?
Çok güzeldi. Bence doğal her şey, ormanlıklar, güzel yerler, çok eğlenceli yerler de var. Gezme yerleri de var. Size de tavsiye ederiz. Gelin gezin. Çok güzel gezdik biz.
Tavsiye ederiz arkadaşlar. Görmeniz lazım. Orman, doğayla iç içe gezdik, dolaştık.
Aynen.
Şimdi çıkıyoruz. Küçük Mecidiye Camii bin sekiz yüz kırk sekiz. Abdülmecit Han yapmış. İçine bakalım. Ah İstanbul, ne güzelsin sen. Şiir gibi. Ortaköy'e geldik arkadaşlar. Sahildeyiz. Burası da Büyük Mecidiye Camii. Küçük Mecidiye Camii'yi gördük zaten. Burası da Mecidiye, Mecidiye Camii Ortaköy'de. Ortaköy'e geldik arkadaşlar. Köprünün oraya geldik. Çok seviyorum buraları gerçekten.
Ortaköy'e geldik arkadaşlar. Kumpir tabii ki yenecek. Mekanımızı aldık her zamanki gibi.
For those who want to see the mansion and the palace and the beauties.
Kumpirler burada. Her tarafın kumpiri burada. Sivas, Trabzon, Sinop, Kayseri, Karadeniz, Trabzon hepsi var. Samsun. Ortaköy çarşıdayız. Ortaköy'deyiz. Köprünün altından geçiyoruz şimdi. Beşiktaş'tan Ortaköy'e geldik. Ortaköy'den de Bebek'e doğru gidiyoruz. Evet canım. Köprünün altından geçiyoruz. Köprümüz böyle. Beşiktaş'tan yürüyerek Ortaköy, Ortaköy'den Bebek'e doğru, Ortaköy'den Bebek'e doğru böyle yürümek çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Köprüyü böyle çekmek de güzel. Görmek de güzel. Buralar da çok güzel. Köprünün tam altındayız. Ah İstanbul'um, ah çok güzelsin. Bayrağımız da burada, ne güzel. Gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. Parkımıza geldik. Bebek'e doğru gidiyoruz. Sorti'yi geçtik. Şu yan taraf Sorti, çekmedim orayı. Geminin büyüklüğünü çekelim. Güzel bir gemi. Şurada banklarda oturalım biraz. Maşallah ne kadar tatlısın, ne kadar güzelsin sen. Yerim ağzını gözünü sen, ne kadar tatlısın sen. Maşallah maşallah. Ne kadar tatlı değil mi?
Gel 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 gel.
Kuyruğuna bak.
Bak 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 güzelliğe bak. Savurma gemisi. Kuruçeşme'ye geldik arkadaşlar. Mekanlar. Kuruçeşme Parkı'ndayız arkadaşlar. İçeri doğru gidiyoruz. Kuruçeşme'deyiz arkadaşlar. Kuruçeşme Parkı'ndayız.
Güzel yeri kapmışlar. Birinci köprü burası. İkinci köprü ileride. Boğaz manzarası. Burası efendim Arnavutköy. Arnavutköy'deyiz. Yürümemiz devam ediyor. Arnavutköy İskele Balık. Arnavutköy Yalı. Birinci köprü. Beşiktaş'tan başladık yürüyüşümüze. Yıldız Korusu, Ortaköy, Kuruçeşme, Arnavutköy. Şimdi Bebek'e doğru gidiyoruz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Beşiktaş'tan başladık. Yıldız Korusu, Ortaköy, Kuruçeşme, Arnavutköy derken buraya kadar geldik arkadaşlar. Bebek'e doğru gidiyoruz. Canım benim, nasıldı her yer? Güzel miydi?
Çok güzeldi her yer. Bayağı gezdik, buraya kadar geldik. Siz de gelin gezin, çok güzel yerler burası.
Yorulduk biraz ama değdi arkadaşlar.
Değil.
Yavaş yavaş otura otura böyle gidiyoruz, geziyoruz. Bebek Parkı'na geldik. Türkan Sabancı. Yürüyüş yapıyoruz. Bebek'e geldik. Son durağımız. Bebek'e geldik. Bebek Parkı'ndayız. Etrafı çekelim. İkinci köprü orada. Bebek Camisi'ne geldik arkadaşlar. Camiyi çekelim. Küçük ama çok tatlı, çok şirin. Bebek. Beşiktaş'ın meydanındayız. Beşiktaş'ın meydanını geziyoruz. Böyle yavaş yavaş gidelim. Balıkçıların mekanı. Beşiktaş meydanında yürümeye devam ediyoruz. Yürüyelim, Beşiktaş'ta gezelim. Gezimize. Kartal heykeli burada, meydandayız. Çarşı hatırası. Beşiktaş sahili. Gezimizin son yeri. Evet, gezimiz bitti arkadaşlar. Beşiktaş'tan kıyıdan kıyıdan Bebek'e doğru gittik. Çok güzeldi. Herkese tavsiye ederim. Beşiktaş'tan Bebek'e doğru gidin. Ailenizi alın. Güzel bir gezi olur. Yoruluyorsunuz ama olsun. Yavaş yavaş dinlene dinlene. Şimdi Üsküdar'dayız. Üsküdar'a gelmek üzereyiz. Oradan evimize doğru gideceğiz. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Vlog bitti. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Canım. Bye bye.
Bye bye.